Şüphesiz ki Osmanlı Devleti Türk tarihinin en büyük ve ömrü en uzun devletlerinden biridir. Doğal olarak başarılı ve başarısız dönemlerden geçmiş ve tarihe adını altın harflerle yazmıştır. Fakat bu videomuzda bunlara değil, Osmanlı'nın akıllara şaşkınlık veren yasaklarını izleyeceksiniz. Fakat videoya geçmeden sizlere güzel bir haberim var. YouTube'da bilim ve tarih üzerine harika içerikler hazırlayan bir kanal önermek istiyorum. OKAN SUVARİ kanalı animasyonlar ve özel çekimlerle yoğun emek harcayarak çok güzel içerikler üretiyor. Bu videodan sonra o kanalı ziyaret edip göz gezdirmenizi mutlaka öneriyorum. Çok keyifli zamanlar geçireceğiniz bu kanalın linkini açıklama kısmına bıraktım. Hadi desteklerimizi OKAN Suvari için gösterelim. İstanbul, Osmanlı için daima en önemli şehir olmuştur. Bu şehir düşmanların yanı sıra bir de halkın bazı kesiminden korunmaya çalışıldı. Ülkenin farklı yerlerinden gelen bekar erkeklerin şehirde olay çıkarttığı, askeri darbeler için ayaklanma hazırladıkları ve hatta hanlarda fuhuş yaptıkları öne sürülünce buna bir önlem getirilmek istendi. Önlem olarak bekar erkeklerin İstanbul'a girmesi yasaklandı. Şaka gibi ama değil. Bu karardan sonra şehre daha önceden gelmiş bekar erkeklere de kısıtlama getirildi. Kefalet ödemek gibi. Yani İstanbul'a daha öncesinde yerleşmiş bekarlar da resmen bir turist muamelesi görüyordu. Aslında bu diğerlerinden daha anlayışla karşılanabilecek bir yasak. Günümüzde Türk bayraklı çakmaklar ve süs eşyaları oldukça popüler durumda. Bir dönem Osmanlı'da da modaydı. Kırmızı zemin üzerine beyaz ay yıldız Osmanlı İmparatorluğu'nda asırlar boyunca kullanıldı. Ve ay yıldızın devletin resmi bayrağında yer alması ikinci Mahmut zamanında resmileşti. Bu karardan sonra halk ay yıldızı süs motifi olarak kullanmaya başladı. Kapılar, pencereler, duvarlar, kayıklar, arabalar ay yıldızlara bulanmıştı. Tabi bunda kötü bir düşünce yok. Sadece halk bayrağını her yerde taşımak istiyor. Ancak Osmanlı yönetimi bu modadan oldukça rahatsız oldu. Saray böyle kutsal bir şey olur olmadık yerlerde kullanılmasın diye emir verdi. Bu karara göre bayrak yalnızca resmi dairelerde ve üniformalarda olabilirdi. Başka bir yerde bayrağın kullanılması ise yasak edildi. Ancak bu yeterince denetlenmediği için halk arasında kullanılmaya devam edildi. Yorgun argın eve geldiniz. Güzel bir ziyafet çekmek istiyorsunuz. Ama durun, bir yasak var. İkinci Mahmut zamanında israf bir hayli göze batıyordu. Bu israfın önüne geçmek için türlü yollara başvuruldu. Bunlardan en ilginci ise evlerde pişen yemeklere müdahale edilmesiydi. Ve tüm Osmanlı halkı için şu ferman yayınlandı. İsraf günahtır. Bundan böyle evlerde nihayet beş türlüden yedi türlüye kadar yemek pişebilir. Yedi türlüden fazla yemek pişirtilmeyecektir.
Osmanlı'da bir İstanbul kadısı Çingenelerin yollarda sorun çıkardığını gözlemledi. Buna öfkelenen kadı Çingene subaşına bir mektup göndererek Çingenelerin ata binmesini yasakladı. Bu yasağın gelmesiyle beraber bin beş yüz doksan beş yılında Çingenelerin büyük şehirlerde at ve kısrak beslemesi, ata binmesi ve sürmesi yasak edildi. Yasağın fermanı şu şekilde. Çingene tayfasının ata binmesi ve kısrak beslemesi yasak edilmiş olup, lazım geldikçe eşeğe ve arabaya bineceklerdir. Muhalif hareket edenler siyaset olurlar. Ona göre tembih ve ilan eyleyesiniz. on altıncı yüzyılda yaşayan bir kadınsınız. Evde yemeğinizi yediniz ve canınız tatlı istedi. Oh, Eyüp'ün kaymakçıları çok meşhur. Gideyim de güzel bir ziyafet çekeyim diye düşündünüz. Ama fazla düşünmeyin. Çünkü o dönemde kadınların kaymakçı dükkanlarına girme yasağı vardı. Neden mi? Bir gün Eyüp kadısına türbe ziyareti bahanesiyle kaymakçı dükkanlarına gelen bazı kadınların burada erkeklerle buluştuğu şikayeti geldi. Eyüp kadısı bu olaya bir hayli kafayı taktı ve bu olayı saraya taşıdı. Kadınların artık tek başlarına kaymakçı dükkanlarına gitmesini istemiyordu. Sarayı da bir şekilde bu konuda ikna etti ve şöyle bir ferman çıktı. Kaymakçı dükkanlarına bazı Nisa taifesi kaymak yemek bahanesiyle gidip oturup namahremler cem olup hilaf-ı şer işleri vardır diye Müslümanların haber verdiklerini bildirmişsin. Bu caiz değildir. Kadınlar bundan sonra kaymakçı dükkanlarına gitmeyecektir. Gelen kadınların dükkana alınmamasını dükkan sahiplerine şiddetle tembih et. Tembihi dinlemeyen ve dükkanına kadın müşteri alan dükkan sahibini cezalandır. Bilirsiniz, Osmanlı hamamları ile tüm dünyada ün salmıştır. Bir de tellaklar vardır. Kese atar. İşte Osmanlı'da tellaklar adına da bir yasak vardı. Mesela Arnavutların asla hamamlarda çalışamayacağını biliyor muydunuz? O dönem Lale Devri yaşanırken halk sefilliğe düşmüştü. Eskiden hamam tellaklığı yapmış Halil ise Arnavut bir yeniçeriydi. Halil yönetimden memnun olmadığı için Patrona Halil isyanı denilen bir ayaklanma başlattı. Bu ayaklanma Lale Devri'nin sonunu getirdi ve isyan sebebiyle saraydan birçok kişi idam edildi. Birçok vergide de bu isyan dolayısıyla indirime gidildi. Ardından Halil bir şekilde yakalanarak öldürüldü. Az önce Halil'in tellaklık yapan bir Arnavut olduğunu söylemiştim. İşte bundan etkilenen yönetim her türlü isyana karşı tedbirli olmak için o dönem hamamlarda tellak olarak çalışan tüm Arnavutların işine son verdi. Hamamlarda Arnavutların çalışması ise tamamen yasaklandı.
O dönem sokaklar devlet tarafından yeterince aydınlatılamıyordu. E, teknoloji bu kadar gelişmiş değil. Her yer karanlıkken sokaklarda da güvenlik açığı ortaya çıkıyordu. Bu yüzden türlü suçları ve fenalıkları önlemek adına bir yasak geldi. İstanbul'da yatsıyla sabah ezanı arasında sokağa çıkmak yasaklandı. Ama bununla da bitmedi. Bu saat aralıklarında kendi evinizde bile ışıkların yanması yasaklandı. Böylelikle içki ve eğlence faaliyetlerini azaltmak amaçlanıyordu. Bu karar her gün olmasa da sık sık uygulandı. Fatih Sultan Mehmet zamanı. Sevgililer Boğaz'ın ve Haliç'in iki yakası arasında yolcu taşıyan kayıklarda buluşmaya başlamıştı. Bu durumdan rahatsız olan yönetim, kadınlar ve erkeklerin aynı kayıklarda buluşmasını yasakladı. Yalnızca yaşlı kadınlar erkeklerle beraber yolculuk edebiliyordu. Abdülhamit Han dönemine kadar süren bu karar birçok kez uygulanmadı. Saray bu karara itibar gösterilmemesine öfkelenerek kayıkçılar kahyasına şöyle bir ihtarname gönderdi. Bundan önce de tembih edilmişti. Taze avratların Levent tayfasıyla kayığa binip gezmelerine engel olacak ve bu yasağı bütün kayıkçılara tekrar tekrar tembih edeceksin. Kanuni Sultan Süleyman zamanında kahvehane kültürüyle tanışan İstanbullular kısa sürede burayı sosyal aktivite haline getirmişti. İlk kahvehane ise bin beş yüz elli dört yılında açıldı. Kısa bir süre sonra kahvehaneler devlet tarafından hoş karşılanmayarak yasaklandı. Sonrasında bir zararı olmadığı anlaşılınca yeniden açıldı. İlerleyen süreçte dördüncü Murat tahta geçerek tütün ve alkol tüketimini tamamen yasakladı. Kahvehanelerde devlet aleyhine konuşuluyor diyerek tüm kahvehaneleri de kapattı. Bu karara itibar etmeyip kahvehane açanların ise vay haline. Çünkü hepsi idam edildi. Video hoşunuza gittiyse bir beğeni atarsanız oldukça mutlu olurum. Kanala abone olup zil bildirimlerini açarsanız da yeni gelen videolardan haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.